I am the king and will not be. I am the king and king, king and will not. Will not be king and king and will not. I am the king and king, king and will not.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile videosu ile sizlerin karşısındayım. Bugün Erangel oynayacağız. Tabii ki de One Man Squad oynayacağız. Umarım videoyu izlerken keyifli dakikalar geçirirsiniz. Hadi videoya geçelim. Bayağı adam indi ama birisi benden önce silah bulmuş. Ben de DP buldum. Ne olacak? Neredesin? Öyle bir şey yok. DP'nin gücü. Abi başka? O kadar adam indi buraya. Bir tane mi ses? Bir tane mi adam yani? Evet. Derken sesleri duyduk diyecektim. Arkadaş fırıl fırıl oynuyor. Birisini pompaladılar orada. Temkinli yaklaşalım da abi. Geliyorum, sakin olun, sıkmayın birbirinize arkadaşlar. Kavga kötü bir şey. Seni çalamadım. Niye öyle bir şey oldu? O zaman seni UMP ile öldüreceğiz. Kapıyı da bulursan bak bak. Reload yapıyor. Geliyorum, sakin ol. Bizi öldürecek. Az daha öldürüyordu ama. Hemen bir kit dönelim, devam edelim arkadaşlar. Yanımda ses var. 10 mermi var. 10 mermiyle. Buradayım oğlum, nereye bakıyorsun ya? Ayıp ayıp. Abi AKM'yi alacağım, mermi yok. O adamları gördüm. Abi adamı görüyorum ama. Oraya pus, tamam mı? Oradan bana ateş et ondan sonra. Seninle hesaplaşacağım. Sana geleceğim de inşallah o kule bize patlatmaz. Sakin ol. Buradayım, yanlış yere bakıyorsun. O bana sıkan kim bilmiyorum da. Seni yakalayacağım. Bunu nasıl indireceğiz? Oo, biri bana sıkıyor. Oğlum sen nereden gördün? Hile misin yoksa gördün mü? Onu anlamak için senin üstüne geliyorum. Biliyorsunuz arkadaşlar, bu sezon çok hile var. Aşırı derecede yani, biz bile videoyu çekerken zorlanıyoruz.
Görüyorsunuz abi, hile adam. Yerde ne biçim hızlı süründü bir anda. Hile mile ama vefat etti arkadaş. Lobiye. Oraya çıkmışsın. Oraya çıkmışsın. Oraya. Bari ölseydin, o kadar M400 mermisiydin yani. Ya öyle kulede takılırsan seni böyle zımbalarım oraya. Ondan sonra ne yapacağını şaşırırsın, ne yapacağını. Sen orada kendi kendine öl veya aşağı atlayıp da ölebilirsin. Ben sese gidiyorum. Arkadaşım varsa kaldırsın tabii. Sıkıntı yok, ona da geliriz. Oo, burada kapışma var. C'den önce burayı halledelim. Ondan sonra C'ye dönelim. Daha mantıklı. Oo. Bıldır bıldır geliyorsun. Bıldır bıldır. Gerçekten büyük bir şanssızlık. Ben o adamı nasıl öldüremedim? Ama sen de öleceksin. Kankin nerede kankin? Sıkıntı yok. Ecelin geliyor. En üstte misin lan? Ya oğlum, canımı sıkma benim. Ne yapıyorsun burada ya? Ot gibi pusuyorlar ya. Ya adam yok. Böyle bir şey var mı ya? Harbiden adam yok. 2 saattir adam arıyorum yani. O ses en sevdiğim. Sakin olun, ben geldim. Neredesiniz babuş? İnşallah takım arkadaşlarım vardır ya. Neredesin kral? Buggy'ye mi gidiyorsun? Tek arkadaşlar belli yani. Bu garibanın hemen hayatına son verelim. Hiç uğraşmayalım, gerek yok. Acaba beni ne zaman fark edecek? Ben şu an onu düşünüyorum. Yeter ama. Fazla koştun.
Evet, SKS'nin burada dağa taşa nasıl gittiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Size onu göstermek için sıktım. Yavrum göster. Hop. Devam arkadaşlar yani. Hop. Uzak diyarlardan bir ölüm koşusu yapan geliyordu diyecektim. Yolda gitti yani o da. Hop. Ses duydum. Sakinleş. Hemen oradayım. Bir dakika, sıkma oğlum. Sıkma lan. Arkandaydım. Hop, bir kişi daha gördüm orada. Sen ne yapıyorsun orada öyle? Ne yapıyorsun orada? Oo, evlerin orada çatışıyorsunuz. Tam böyle airdrop'a bakarken geliyorum. Kurtarıcı Onur abin geldi de. Sen nereye sıkıyorsun ya? O bomba çok kötü. Aa, çok kötü dedim, evin içine girdi bomba. Göstereceğim mi Onur abiye? Göstermeyeceğim mi? Sıkıntı yok, ben alırım ne alacağım. Buradayım. Nereye bakıyorsun? Buradayım. Yazık yavrum, nerelerde arıyor beni. Nasıl bir bomba attıysam. Devam. Abi bu durumlarda yani alanda gördüğünüz gibi daha büyük. Airdrop'ta bekleyeceğiz mecbur yani. Airdrop'a anca adam gelir. Millet görünmüyor abi. Çatışıyorlar. Bak o kadar az kişi kaldı. Hala nerede vuruyorlar birbirlerini belli değil. Demeye kalmadan geliyorlar. Abi inşallah 4 kişisinizdir. O ne? Oo. Arkada şey gördüm ama maalesef tutturamadım. Hakta mısın ya? Kıyamam, sen drop'u mu alacaksın? Alacağım. İn bakayım. Abi seni alayım da yar etmeyeyim adama. Ya artık ye ye. Artık bir tane ye benden. Peşinden geliyorum oğlum. Ölümün benim elimden olacak. Nereye gideceksin, nereye? Ya adam hiç umurunda değil, hala kaçıyor ya.
Nereye gittin abi sen? Yok illa uğraştıracak. Yok öyle bir şey. Çakal. İndireceğim bizi ha. Yemezler. Bu oyunu vermem. Bu oyun benim. AVM bayılırım. Şu AVM'yi daha önce verseydim keşke. Abi hainler buraya pusmuş. Şu an kötü oldu baya. Ama bu oyun benim. Siz de kendimi öldürtmem. Bana bir görüş ver. Aynen öyle bana sık ki ben de sana bir tane vurayım. Hatta sen de göster bana direkt, hiç uzamasın bu oyun. Oğlum göster işte ya. Bak şimdi. Onu kaldıracak. Öbürü bana sıkacak. O düşecek, sonra o onu kaldıracak. Döngüye girecek. Ama onlar alan dışı gibi geldi bana. Bak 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 orada. Orada bana gene aynı senaryo. O onu kaldıracak. Devam yani. Sıkıntı yok, alan dışısınız. Oğlum alanı ölecek. Vallahi bir tanesi alanı öldü. Sen de mi alanı öleceksin? Yapma be. Çık da vurayım bari. Lan çık şuradan çık. Alanı ölecek. Hadi. Bak şuradan görüyor. Hani böyle bir şey yok. İyi abi. Hop. Ne oluyor öyle? Seni gördüm. Bak bu son adam değil miydi? Seni gördüm de yanlış mı? Aa seni gördüm. Oyunun başından beri pusan çocuk. O arabasını sıcağım vardı ya. O işte. Hadi bitirelim bu işi gel. Göster, sana çok güzel bir vuruş yapacağım. Bence koşma.
Ya sabır, çıldıracağım. Abi alana koşacaksın. Mecbursun. Kötü bir vuruş. Topuklarına sıktım. Oraya yatma oraya. Oraya yatarsan vururum. Arkadaşlar videoya like atıp kanalıma lütfen abone olmayı unutmayalım. Umarım keyifli bir video olmuştur sizin için. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.